Geçelim. Ulan bana bak, seni ısırırım. Seni ısırırım. Geçelim. Ulan bana bak, seni ısırırım. Seni ısırırım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen reyting rekortmeni dizisi Yalı Çapkını'ndan yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten gelen yepyeni karelerde sevenleri sevindiriyor. İşte sizler için birbirinden özel kamera arkası paylaşımlar. Herkes Seyran ve Ferit aşkının artık başlamasını istiyor. Bakalım on dördüncü bölümde neler yaşanacak? Eğer sizler de yeni bölümü sabırsızlıkla bekliyorsanız ve on dördüncü bölüm setinden yepyeni kareler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.